Hocam merhaba, size bir sorumuz var.
Buyurun.
Genç sporcularda görülen ölümlerden hangi hastalıklar sorumludur?
Burada en önemli hastalık gençlerde spor sonrası görülen ölümlerden sorumlu olan hastalık hipertrofik kardiyomiyopati dediğimiz bir kas hastalığı. Genetik geçiştir, yani ırsidir. Ailesel bir kalp hastalığıdır. Nasıl bir şey? Bu hastaların sol karıncık kaslarında anormal bir kalınlaşma vardır. Kalp çıkışında, yani aort dediğimiz kapaktan çıkan bölümde büyük bir daralma meydana gelir. Eğer spor esnasında bu kasılma nedeniyle daha çok daralma olacağı için hastada bayılmalar ve ritim bozuklukları sonucu ani kalp durması ve ölümler ortaya çıkmaktadır. Özellikle maraton yarışından sonra veya maç esnasında bunları çok görmekteyiz. Bunun dışında miyokardit dediğimiz viral enfeksiyonlarla kalp kası hasara uğramışsa, iltihaplı bir durum söz konusuysa, bu durumda aritmiye neden olmuşsa yine aynı şey söz konusu olabilir. İşte koronada ölümler bir kısmı buna bağlanmış. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim hocam.